Wow! Sarayın en güzel yerine geldim.
دنیا همه هیچ و اهل دنیا همه هیچ، ای هیچ برای هیچ بر هیچ مپیچ.
Sesi duyuyor musunuz? Bakın şu an bakır işliyorlar. Bakalım nerede? Aa, bakın burada gez tatlısı var. İsfahan'ın kalbi olan Nakşi Cihan Meydanı'ndayım. Bu meydan Safeviler döneminde Şah Abbas tarafından inşa ettiriliyor ve dünyanın en büyük ikinci meydanı olarak biliniyor. Uzunluğu 500 metre, genişliği ise 169 metre olarak biliniyor ve farklı kaynaklarda bu sayılar az çok değişebiliyor. Nakşi Cihan Meydanı insanoğlunun ihtiyacı olan 4 unsuru bulunduruyor. Bunlardan bir tanesi yönetim, Ali Kapı Sarayı, ibadet, İmam Camii, ilim, Şeyh Lütfullah Camii, ticaret ise etrafta bulunan çarşılar. Şimdi biz ilk olarak Ali Kapı Sarayı'na gidiyoruz. Hemen karşımızda. Ali Kapı, Yüce Kapı anlamına geliyor. Safeviler zamanında burası siyasi işlemlerin yapıldığı bir saraydı. Şimdi yukarı çıkacağız. Yukarıları da size göstereceğim. Bakın merdivenlerde çok güzel çini işlemeleri var. Rengarenk. Yukarıları da görmek için çok heyecanlıyım. Hemen gitmemiz lazım. Wow! Sarayın en güzel yerine geldim. Bakar mısınız? Çok gösterişli bir balkon ve manzaraya bakın.
Sarayın manzarası bu şekilde. Sarayın balkonunun tavanı tamamen hatemkari. Şah Abbas o zamanlarda halkını bu balkonda selamlıyordu. Bakın, öncelerde burada havuz yoktu. Sonradan buraya havuz yaptırıyorlar. O zamanlarda İran'ın geleneksel oyunu olan Çogan oyunu oynanıyordu ve Şah Abbas buradan onları izliyordu. Bu saray 6 kat, her katı birbirinden güzel nakışlarla dolu. Bir tane katı ise müzik odası. Bu müzik odasının mimarisi çok farklı, çok güzel ama maalesef şu an sizi oraya götüremiyorum. Şu an kapatmışlar. Oradaki işlemelerden ötürü müzik çalındığı zaman akustik bir hava veriyor. Bir kişi müzik aleti çalıyordu ama sanki orada birkaç kişi müzik aleti çalıyormuş gibi oluyordu. Ama maalesef şu an size onu gösteremiyorum. Sarayın iç kısmında böyle çok güzel çini işlemeleri satan bir mağaza var. Çini işlemelerinin güzelliğine bakar mısınız? Ben de bir tane Mevlana yazan çini işlemesi aldım. Burada bu çinileri hazırlıyorlar. Beyefendi şu an çinileri renklendiriyor. Çok dikkatli bir şekilde tek tek bunları boyuyor. Bittiğinde şu model olacak.
نمونه الان هفت رنگش است، نمونه معرقه طرح گل شاه عباسی، تشکیل شده 113 تا قطعه به صورت یک تیکه هم هست. اینم نمونه پشتش است.
خیلی زیبا.
مرسی. نمونه هفت رنگشه که داخل کوره میره، به مدت 400 1100 درجه حرارت میره که پخته میشه. بعد این پشتش هم کاشی ساده است. اما یه نمونه معرقش است که زحمت زیاد داره. حالا مثلا این قیمتش 8 تومنه، اون 250,000 تومنه.
Aha.
از لحاظ قیمتی هم لحاظ بیشتره. و یه نمونه دیگه هم هست.
سایز بزرگترشه. اینا توش همین شرایط کرونایی درستش کردم داخل عالی قاپو.
خیلی قشنگه. چند ساعت طول می‌کشه اینو درست کنی؟
اینا زمان باید زیاد واسش بذارین. این نیست که مثلا بگم مدام روش کار کرد، باید هر موقع صبر و حوصله انجام داد. من خود شرایط کرونایی اینا درست کردم. دو تا گل شب بسیار میدم. چون عالی قاپو خلوت بود، تو عالی قاپو درستش کردم. اون کارگاه درستش کردم، تو عالی قاپو.
خیلی قشنگه.
مرسی. حضرت مولانا میفرماد دنیا همه هیچ و اهل دنیا همه هیچ، ای هیچ برای هیچ بر هیچ مپیچ، دانی که پس از مرگ چه ماند باقی، عشق است و محبت هست و دیگر باقی همه هیچ. اشعار مولانا جهانی است. توریستا که میان ایران تا که بفهمه شعر از مولانا روی چشاشو می‌زنن. باید قدردونی دانشمند بزرگ ایرانی باشه. خواهش می‌کنم، خوش آمدید.
خیلی ممنون.
5 تا.
Nakşi Cihan Meydanı'nda bulunan çarşılar çok renkli. Burada çok fazla el sanatları bulunuyor. Gelin birlikte neler varmış görelim. Bunlar çok güzel. Bakın. Burada bakırın üzerine firuze taşı işlemeli el sanatları görüyoruz. Bakın bunlar firuze taşı. Tek tek bunlar yapıştırılıyor. Bu el sanatının adı Firuze Kup ve sadece İsfahan'a özgü. Burada masmavi bir mağaza var. Burada mine işlemelerini görüyoruz. Bakın ne kadar güzel. Selam.
سلام خانم، احوال شما؟
خیلی ممنون.
خواهش می‌کنم.
میناکاری مخصوص اصفهانه؟
فقط مال اصفهان.
خیلی زیباست.
خیلی. زیر ساختش هم مس فلز.
Burada birbirinden güzel kutular var. Şu kutuların güzelliğine bakar mısınız? Bakın şu kutu hatemkari sanatı. Hatemkari از چی درست میشه؟
اینا اسمش خاتمکاریه. روی جعبه چوبی قطعات استخوان شتر، اینه که رنگش سفیده استخوان شتره، اینه که رنگش طلاییه فلز برنزه. اینا کنار هم چیده میشه، گلبندی میشه و روی جعبه ها کار میشه. هر چیز ظرافت این کار بیشتر باشه ارزشمندتره و قیمتش هم بالاتر.
خیلی زیباست.
خواهش می‌کنم.
Kutuya bakar mısınız? Muhteşem. Bu nasıl bir ince işlemedir? Bakın. خیلی ممنون.
خواهش می‌کنم.
Mersi. Şunlara bakın. Bunlar gümüş işleme. Ne kadar ince işlenmiş bakın. Çok güzel ve çok gösterişli. Çarşının bu kısmı ise Bakırcılar Çarşısı. Bakır cezveler, bardaklar, tabaklar, şekerlikler, tepsiler, tencereler, ne ararsanız var. Sesi duyuyor musunuz? Bakın şu an bakır işliyorlar. Bakalım nerede? Biz geldik, ses gitti. Şu tarafta sanırım. <laughs> Şu tarafta. Evet. Orada işliyorlar. Orada da işliyorlar. Orada da ses var. Evet, sesin kaynağını bulduk. Khoda kuvvet.
متشکرم.
Aa, bakın burada gez tatlısı var. Bunlar İsfahan'a özgü. Selam. Bakın burada gez tatlısı var. Bunun tadını veren asıl bitkinin adı gez. İçinde fıstık oluyor. Bazılarında badem oluyor. Bunda badem var. Bazıları da karışık oluyor. Şimdi ben tadına bakacağım. Tadının nasıl olduğunu size de söyleyeceğim. Şimdi ben tadına bakacağım. Bakın içi fıstık dolu. Bu tatlı yumuşaksa taze, yumuşak değilse taze değil. Bakın yumuşacık. Tadı çok ilginç ve çok lezzetli. Sanki içinde gül suyu da var. Ama bu gez tatlısı hiç aşina olmadığım bir tatlı. İlginç ve güzel. Hava serinledi. Şuraya bakın. Şu an meydan çok kalabalık. İnsanlar geliyorlar, piknik yapıyorlar, oturuyorlar, sohbet ediyorlar, geziyorlar. Faytonlarla Nakşi Cihan Meydanı'nın etrafını geziyorlar. Çok güzel.
من حالا ول می‌کنم تو دوربین گرفته نکن. سر دوربین بالا، سر دوربین پایین.
Ve İsfahan'ın diğer el sanatı ise sofra galemkari. Bakın, baskı yolu ile bu masa örtüleri işleniyor. Buradaki bulunan renklerin tamamı da kök boya. Gelin içeriye bakalım. Şuradaki sofra galemkarilere bakın. Ne kadar fazla. Bakın arkadaki baskı aparatlarına çok fazla, çok fazla model var. Ve burada da işliyorlar. Mağazanın sahibine seslenelim bakalım nerede. Selam. Sofra kalemkari ustası şimdi işlediği sofraya devam ediyor. قبل از اینکه اینا را شروع کنی سفره با پوست انار شسته میشه، درسته؟
قبلش نه، فقط با آب شسته می‌شه.
آها.
بعد که رنگ اول مرحلهش که این ریشه تابیه، ریشه‌ها رو درست می‌کنه، میتابونه، بعدش شسته می‌شه که پارچه یه کمی آب بره، بعد طرح‌ها زده می‌شه.
آه.
بعد که طرح‌ها زده شد، رنگ هم زده شد، اون موقع پوست انار اینا رو می‌خوره. توی اون عکس‌ها اونجا می‌تونیم ببینیم.
آها، درسته.
اون مرحله اول بخار می‌بینه تا رنگش ثابت بشه.
Bakın burada hangi işlemlerden geçtiği fotoğraflar halinde gösterilmiş.
عکس اول بخار می‌بینه، اولی رنگش ثابت می‌شه، بعد با پوسته انار توی اون آب زاینده‌رود، آب روون شسته می‌شه که پارچه کرمی رنگ بشه.
این سفرام رنگاشون کاملا طبیعیه، درسته؟
ثابت طبیعی که نیست همشون دیگه.
آها.
الان دیگه نیازی به رنگ طبیعی به اون صورت نیست، چون رنگای خوبه، رنگای هست الان شیمیایی، ولی خب ثابته، خیلی کیفیت خوبی داره.
Aha.
ولی ریشه اصلی خمیر رنگ ما زاغ و کتیراست که اونا گیاهیه.
درسته.
در واقع میکس دیگه، گیاهی و chemical. همه جا این همینجوره.
درسته.
ادامه خبرهای ورزشی از
تاتمی انتخابی برای مدعیان کاراته 5.
Kayseriye Çarşısı'nın üst katındayız. Manzaramız müthiş. Biz de bir yere oturalım. Burası boşaldı, buraya oturalım. Şansımıza çok güzel yer bulduk. Buraya oturalım. Bu güzel manzarayı izleyelim. Şerbet sipariş verdik. Şerbetimizde safran var. İran eşittir safran. Tadına bakacağım şimdi. Tadı çok güzel. Bu sıcakta çok iyi gidiyor. Şimdi biz şerbetlerimizi içerek bu Nakşi Cihan Meydanı'nın manzarasını izleyeceğiz. Bugün Nakşi Cihan Meydanı'nı gezdim ve sizlere de göstermeye çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.